üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünya yok etme oyununu oynuyoruz. Video video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi iki yüz bin abone de sürpriz bir oyun oynayacağız. bir milyon abone de de yüz milyon sence bir milyon like'da sürpriz bir oyun oynayacağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet, evet arkadaşlar, bugün dünya yok etme oyununu oynuyoruz. Sen Milan beni yok edeceksin. Ha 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 ha. Ne gülüyorsun? Evet, ben seni yok edeceğim. Ha ha ha, yok etti görelim. Evet arkadaşlar, bu dünya çok saçmalıyor. Şimdi onu yok edeceğim. Hmm. İlk önce bir silahlarımıza bakalım. Hmm. Evet, burada bir tane silahımız kapalı. Onu almam lazım. Hmm. Aa, buradakiler güzel. Aha, sana ahtapot kollarını göndereceğim. Al bakalım. Geliyor. Ahtapot kolu. Şunu bile gönderin. Aa, buraya gönder. <laughs> Ay canım. Aa, canım çok acıyor. Dur yapma. Ah, anam bunu dünya seni yok edeceğim. Ama Türkiye neresi? Türkiye'yi yok edemem arkadaşlar. Türkiye'nin nerede olduğunu bilmediğim için Türkiye'ye bunu atacağım. Ayşe, bu sonuçta bir oyun. Oha, çok güzel. Vay be arkadaşlar, hayır. Dünyanın burası yok oldu. Annem canım çok acıdı la. Ne yaptın sen? E, şunları da gönderelim. Uf, uf, uf. Arkadaşlar, dünya sıfırlandı. Parça. Uy anam, beni ne yaptın? Sıfır milyon insan kaldı. Ee, dünyacım iyi misin? Ne iyiyim ya. Ne yaptın? Hmm, bir de diğer gezegenlere bakalım. Hmm, dünya yok ettik, bir de şu gezegeni yok edelim. Ha? Venüs? Oğlum sen de hiç kimse yaşamıyor. Seni mi yok edeceğim? <laughs> Beni yok edemezsin Muhammed. Bunu bil. Senin kaşık oyun delisi oynar kralından ölür. Ne? Sen ne dedin benim aileme? Arkadaşlar şimdi bunu yıkacağım. Sen benim bana küfür edebilirdin ama ama aleme küfür edemezdin. Al bakalım. Ananı. Ah! İyi oldu lan. Her hepsi yok oluyor. Şöyle sana şimşekleri de gönderelim. Ah! Anam özür dilerim. Anam canım gidiyor. Uf, uf. Arkadaşlar şimşekler her yerini yaktı. Bay bay. Mars. Şimdi sana ayı göndereceğim. Ay olmaz. Sakın yapma. Bunu göndereceğim. Al bakalım göktaşı. Ananın ben Özür dilerim sana da ahtapot kolları. Sana bunu da gönderelim. Hayır, bunu da gönderelim. Et ahtapot, hemen onu öldür. Tamamdır, öldüreceğim onu. Hmm, teşekkürler. İşim biteceksin. Oh. İçin deldik lan. Arkadaşlar her yeri yok oldu bunun. Level on üçte açılıyormuş bu. İyi misin? Çok iyiyim, sadece kafam acıyor. Bir şey olur mu? Ananı. Uy. Uy. Arkadaşlar ya. Venüs. Evet, Mars. Mars yok oldu. Ne yaptın sen? Dur la. Sen yok oldun mu? Dur dur dur. Şöyle. Level üç. De biz level ikideyiz. Bunu atalım. Ayşe bunu yok ettik. Oh, şöyle bunu da tarayalım. Oh. Anam. Anam bu pek de çok acıtmıyormuş. Oğlum seni var ya şimdi seni birazcık dondurayım belki. Anam sen ne diyorsun? Aa. Sana hiç bunu attım mı ben? Evet atmıştım, gene attım. Biraz da şunu öğreniyorum. Yani ne zaman yok olacağım Mars? Yok olmaz. Hmm. Ahtapot kolları her zamanki gibi gene üstümü yakıyor. Arkadaşlar Mars öldü. Sana ben Mars küfür etme dedim ananı. Ne yaptın sen? Bak onu göndermem için. Anam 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 çok canım acıdı. Ben küçücük bir şeyden. Of, şunları da şunu da gönderelim. Mars rengin soğumuş kankam. Rengini açık yapayım mı? Yapma yapma, istemiyorum. Gönder gönder. Al bakalım Mars. Ölsene. Niye ölmüyorsun? Sen de sıfır insan kaldı artık. Zaten ben uzaylılar yaşıyordu. Onları da yok ettim. Hı, tamam biraz daha şimşek göndereyim. Şu şimşeği çok sevdim. Ne zaman patlayacağım Mars? Patla bakalım. Aa! Beni asla patlatamazsın. Demek öyle olur. Uydularım seni artık yok edecek. Ne yok mu? Ne oldu su? Allah'ım Allah'ım dalacağım ben. Sana gene ahtapot koluna atmak geliyor. Şuraya da yalasalar işini bitirin. Ahtapot kolu. Hmm, galiba patlıyorsun. Ah, çok zorsun. Mars yok ol sana Mars. Yok ol.
Al bakalım. Yakalamam, yakalamam ben bu ne? Tarayacağım seni Mars. Abi yürü de beni niye taktın, ne yapıyordun? Beni koruyacağız biz. Al bakalım. Bunu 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 böyle. Oo. Mars iyi misin? Ee, çok iyiyim. Sadece kafam acıyor. Buralar bana. Of. Masa. Acaba masa koluma kalkan ekledim. Değil mi? Mars işim bitti kankam sonuna kadar. Ne işim bitmesi daha var. Mars'ın yarısı gitti arkadaşlar. Mars artık öl. Bak şimdi sana özel silahımı tutturacağım. Ne özel silah bu? Ne biçim özel silah? Buna ne? Aman. Yağmur yağıyor. Evet bu da senin yağmurun. Hmm. Seni yok etmek çok zor. Ne? Altı tane bundan. Üzgünüm seni yok edeceğim. Aa, şunu sonuna kadar halledeyim. Allah Allah Allah. Karnım. Dünya. Dünyayı yok ettikten sonra sen çok iyi geldin Mars. Ölsene be adam. Ölsene. Aa, ne yapıyorsun sen? Oo. Her yerinin içinden geç. Mars artık öl. Öl yoksa videoyu bitiremem. Öl tamam mı? Aa, ne yaptın sen? Benim işim bitti. Ben uğraşmayı bırak. Okey Mars. Sana ben işini bitir dedim. Yoksa sıkarım bir dakika. Şöyle tarayalım. Anam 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 anam. Çok yanıyorum. Ondan uf en sevdiğim bu oldu. Ne en sevdiği la benim hiç sevdiğim olmadı. Ah, ah olmaz. İşim bitmiş gibi. Daha var, daha var. Hmm, evet daha var ama birazcık. Ne? Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Mars artık niye ölmüyor? Mars seni öldürene kadar videoyu bitirmeyeceğim. Yine öldüreceğiz arkadaşlar Mars'ı. Mars. Öl artık. Kardeşim beni öldüremiyorsun işte. Bak seni öldürürüm. Çalın ahtapot kolları buradan da saldırı.
İçini deldi işini. Ahtapot kollar işini bitirdi senin. Beni artık uydu göndermeyi bırak. Ah, işin bırak. İşin bitecek senin Mars. Aa, keşke başka bir gezegen seçseydik arkadaşlar. Aa, no. Aha. Yok mu oluyor? Mars. Arkadaşlar Mars'a bir şeyler oluyor. Ne yaptığını beğendin mi sen? Hadi. Kara delik gel. Saldırın Mars'a. Bay bay Mars. En sevdiğim bu arada. Öldün mü? Hala mı ölmedin? Biraz da seni tarayayım Mars. Artık yetti canıma. Beni yenemiyorsun işte. Seni yemen, yenemediğimi kim söyledi? Aa, ya Allah. Aa. Bunlar hiç güçlü değil. O ne? Sen bunlar hiç güçlü değil dedin. Ben de bir şeyler gönderdim. Bunlar yağma yağma sıkıntı canım ana yağma sana. Ulan kaç kişi saldırıyor. Hala işim bitmemiş. Mars. Sonunda Mars'ın gücü bu. Bunu anladın mı? Yok oğlum, Mars'ın gücü yok. O ne? Sen, sen Mars'ın gücü bu dedin. Ben de bunların hepsini göndereceğim. Sen yok ol artık. Yok ol, tamam mı? Yok. Aa, yok olmaz. Oo. Mars. Yok oldun. Ee, ne yok olması? Öldüm ben. Hmm, neyse başka bir gezegen seçeyim. Mars da arkadaşlar patladı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber dünya yok etme oyununu oynadık. Bölüm birini oynadık arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Mars sana ne yenilmez adamsın. Evet canım. Bay bay.